Bugün sizinle birlikte gerçek Granny'yi bitireceğiz. Doğru duydunuz. Gerçek Granny diyorum size. Şimdi bundan önce yapmam gereken bir konuşmalar var. Oğlum. Ha boş ver. Şu an Granny, normal Granny oynuyorum. Öncesinde biliyorsunuz Osman arkadaşımla bir Granny'yi bir kere bitirmiştik filan. Kaç kere bitirdik bilmiyorum ama bu sefer gerçek Granny'yi bitirmeye çalışacağım. Ama bu sefer bir şartım var sizin için arkadaşlar. Buradan normal, Project'e, Ice, Hard, Extended diye şeyler var. Tamam, bunlar zorluklar. Biz şu an Project'den başlayacağız. Bunu bitirdikten sonra bir sonraki videomuzda Ice yaparız. Bismillahirrahmanirrahim. Başlattım. Gün bir başladık yine. İlk önce Granny'nin bir tipini göreyim. Özlemişiz lavuğu. Umarım çok zor değildir. Yani normalini hiç oynamadım. Kızmayın sakın ha. Granny. Lavuk tipini göreyim mi? Gel bakayım. Koş. Ya da tipini görmem gerek yok. Osman'ı zaten biraz arayıp meydana çağırıp şey oynayacağız. Granny. Granny 2'yi arkadaşlara nasıl oynanıyor hala arıyorum arkadaş. Ay ne oluyor ya? Jutin Peelers. Ne boka yarıyor ben de bilmiyorum. Grandma. Granny'den korkmuyorum. İşte o yüzden normal. Hey Granny. What are you doing bro? Ne yaptın lan burada? Hayvan herif. Jutin Peelers'a da ihtiyacımız olur mu bilmiyorum. Base. Arkadaşlar yapabileceğim bir bug var. Onu deneyeceğim. Ki inşallah. Bismillah. Yok. Genelde benim diğer oyunda yapabildiğim bug'lar var arkadaşlar. Siz onları bilmiyorsunuz tabi. Arabanın arka kapağı kapalıyken ben onları açabiliyorum gibi öyle bug'larım var benim. Onları da bir ara öğretirim size. Şurayı açabilir miyim? Açabilir miyim? Açtım.
Bir bok çıkmadı. Beni arabaya alın beyler. Arkadaşlar bu bölüm kapıdan kaçacağız. Sonraki bölüm bilmem. Dur, Templars doğru yapmışım, gidiyorum. Şu resmi tamamlayınca ne oluyor arkadaşlar? Bilen var mı? Motor. Yok, motor şöyle. Ha, kitap ya. Aradım reisi buldum. Granny nasıl bilmiyorum. Merak ediyorum. Ya bir bak çıkmadım, ciddi misin? Abi ne diyorsun anlamıyorum. Şimdi kral çağıracağım. Neredeymiş benim adam? Neredeymiş ha? Nice to meet you bro. <laughs> Böyle ne davrandığımı hiç sormayın yani, bilmiyorum. Ha, şuraya bakmadık değil mi? Bakalım belki bir bok çıkar. Dur bir dakika. Bu bug'ı yapabiliyor muyum? Yok. Keşke yapabilsem. Normal olduğu için bundaki bug'larım işe yaramıyor. Granny lan nerede bu? Granny denilen hayvan olan. Yani genelde gelirdi buna. Kode. Allah razı olsun abi. Bir tek Pablo, Maser ve Hammer lazım. 3 alet kaldı. Sonra oyunu bitiririz. Kolay oldu lan. Şimdi ama ilerleyen zamanlarda hiç de kolay olacağını düşünmüyorum. Granny dayı genelde gelir bizim kafamızdaki patlatırdı biz. Şey de uyanırdık odada tekrar. Bitirmeye şaşırdık, bitiremezdik. Şu an Granny hangi alemlerde bilmiyorum. Dun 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 dun. Bakın arkadaşlar ne söylediğimi. Bir boklu şarkı söylüyorum da hangi bilmiyorum. YouTube abi umarım buna da telif atmazsın. Oha oğlum pompalı yaptık.
Ya her videoma YouTube telif atıyor çünkü benim. Niye atıyor bu YouTube abimiz bilmiyorum. Ne oluyor oğlum, korkmaya başladım bak. Benim işim pompalıyı yapınca tornavidayı almak. Tornavidayla da sonra badabum badabum yapacağız. Ne, arabadan da kaçabiliriz de Pablocu lazım. Motor, batarya, buji, wrench. Şu lazım işte. Aslında çoğunun yerini biliyorum da. Benzin arası. Aslında arabadan da kaçabiliriz. Nasıl yapacağımı bilmiyorum. Hiç arabadan kaçamadım işte arkadaşlar. O yüzden arabadan kaçacağız. İnşallah. İnşallah yani. Evet, arabadan kaçacağımız için şunu alalım. Engineer part. Ne demekse artık hakkında bir bok bilgim yok. Motor muhtemelen diyor da. Granny ablamız yok bu sefer sanırım. Gitmiş. Bir yerde işte. Ne yapıyorsa yapıyor işte. Şimdi bize ne lazım, ne lazım? Ne lazım? Bir düşüneyim arkadaşlar biz. Ha, şey lazım. Koşamıyorum ya. Adı neydi? Ne oluyor lan? Kar bateri lazım. Alalım kar bateriyi. Granny 5'in falan onların hepsinin videosunu falan izledim arkadaşlar bu arada sizin için. Çok da bir bok anlamıyorum videolarından. Ama olsun, sizin için izlemiştim ben. Yani biliyorum. Oğlum bu ne lan? Bug mı lan bu? Buradan nasıl gözüküyor anasını? Bak şimdi. What the heck? Biz bir pompalıyı tamamlayıp o tornavidayı alalım mı? Benim şu an istediğim o tornavidayı almak. Sonra o yeri açacağım. Eğer oradan da Pablo çıkarsa nice. Ki inşallah öyle olur. Çıkmazsa birazcık da uğraşacağız demektir. Yani çıkar diye düşünüyorum. Ki inşallah.
Alalım şunu da. Oğlum normal Granny yüklemişim lan. Teşekkür ederim. O kadar videosunu çekiyoruz, bitiriyoruz. Aha. Granny çıksa artık bir bok olmaz. Pompamız var aga. Özlemişim lan seni. Açamıyorum. Açamıyorum. Orayı falan dinleriz belki arkadaşlar. Yani çünkü umarım oradaki şey örümcekle bizi görüp anamızı ağlatmaz. Yani çünkü örümcek çok korkunç bir şey. Bir jumpscare atıyor, altıma sıçıyorum valla. Nişan al, hedef. Şimdi sana ihtiyacım kalmadı pompada, bay bay. Acaba şu koca Granny annesi olan o örümceğe şey yapabiliyor mu? Öldürebiliyor mu? Ya da dondura falan biliyor mu? Yani çok merak etmeye başladım böyle şeyler. Niye benim böyle Granny hakkında garip düşüncelerim? Hadi be abi, Pablo çıkar bize. Lost Pablo. Allah cızırtını versin oyun. İlla gideceksin, beni uğraştıracaksın değil mi maymun oyun? Allah'ım ya. Hangi yerden hangi eşya, hangi yerden hangi bok alacağım diye kafam karıştı. Sen ne veriyorsun abi? Bir bok vermiyorsun. Sen ihtiyacım yok. Dayı ben pompalıyı <laughs> niye orada bıraktım? Hay beynime. Ne oldu oğlum, bana uçma filtresi geliyor. İnşallah pompalıyı da buluruz yani. Pompalıyla örümceği sıkarsam ne olur acaba? Şimdi abi şunun mermisini dolduralım, depolayalım. Hemen geliyorum şöyle. Atıyorum, yakalamaya gidiyorum. Sonuçta Granny abisi gelmiyor. Ben niye hala bu şeyi takmadım? Aman boş ver, zaten hangi boka yarıyor ki? Lan ben hangi tarafa gidiyorum? Birazdan takarız bu şeyde. İşte o zaman bu şeyi taktıktan sonra araba anahtarı kalıyor, bir de Pablo kalıyor. Sonrası oyundan kaç bitir işte, bu kadar. Şimdi orayı açmak için pompalıyla buradan vuracağım. Yay, vurdum. Selamun aleyküm. Bu ne? A wooden stick. Dur bir dakika. Arkadaşlar bir şey bakmalıyım. Oğlum yoksa düşündüğüm şey mi?
Şu an oyundan da kaçıyor olabiliriz. Yani inşallah, çünkü sadece bir malzemesi eksik. O da yakınlarda diye düşünüyorum. Yani şu ortam beni çok korkutuyor. Hı, oradan çıkmadı. Abi ciddi misin? Çıkmadım gerçekten. Abi şansıma. Şuraya bakalım. Burada hangi bok hangi bir şey var bir bakalım mı? Ciddi misin abi ya? Ayıp ediyorum. Biz ilerleyen zamanlarda evet filan çok şey lazım olacak. Arkadaşlar bu hikayeyi Türkçesini bilen varsa lütfen yorumlara yazsın. Benim için. Çıkalım. Safe key. Dur bir dakika, bu team. Dur bir dakika, düşün. Yok değil. Ama büyük ihtimalle lazım. Evet arkadaşlar, gidiyoruz. Baskına. Şimdi bizim amele anahtarı da bıraktı değil mi? Yes. Spider key. Bunu alalım ilk önce. Açayım şurayı. Sonra ne lazımdı bize arkadaşlar? Düşün düşün düşün. Sonra bir de vana lazımdı. İyi ki beynim varmış. Yoksa oyunu bitiremezdim. Çünkü eski şeylerden hatırladım. Vana'ya lazım olduğunu oyunu bitirmiştim ya. İşte orada vanaya ihtiyacım olmuştu. Birkaç eşya bulmam için. Vana bana bir iki eşya falan vermişti. Allah'ım yine örümcekle iniyoruz ya. Minik örümcekten o kadar da korkmuyorum ki şu hayvan onu hayvan örümceğinden. Altını tutturuyor bu hayvan ona. Ne çıktı? Çar. Ne bakar ne bakar yaramaz. Aa, shit yine Allah'ım. Şu minik örümcek. Oha oğlum, gerçi bu kadar iyi miydi? Vay lan. Abi yürüyorlar mı cidden ya? Öldüremiyorum. Biz.
Allah'ım o ne biçim tipler. Ben gidiyorum. Bas dayı bas. O tipi bir daha görmek istemiyorum bu arada. İnşallah. Gelme. Granny de zaten yok ortada 2 saattir 3 saattir. Bu hayvan. O tip ne oğlum? O tipi bir daha görmeyeyim. Örümcek Bey. Hanım mısın nesin? Senin türün belli değil daha. Oğlum bu ne hayvan gibi. Koskoca. Buradan umarım güzel bir şey çıkar. Nerede? Hadi be ya. Eğer buradan çıkmazsa kafayı yerim. Melon, ben bunu ne yapayım? Evet, aslında kesip kesip yiyeceğiz. Şimdi bizim burada birazcık bekleyeceğiz. Neden mi? Kontrol edeceğiz. Öf. Bunun işleriyle uğraşmak beni çok sıkıcı. Ah ya. Ne zaman gelecek bu? Psikopat ayı. Oğlum iki tane örümcek var lan. Ne oluyor oğlum? Benim yerimde de örümcekler falan yoktur. Ha? Spiderman, Spiderman. Arkadaşlar birazcık bekledim. 10 dakika, 5 dakika. Hayvan nasıl buraya gireceksin? Nereden gördü beni o? Oğlum bu beni duyuyor mu? Nereden görüyor? Psikopat hayvan. Allah'ım ya. Hayvan herif. Bismillahirrahmanirrahim. Altımı açmadım. Bas bas bas. Oh, oh, oh. Melon'u alıp gidiyoruz. FBI. Selamun aleyküm. Bir de Pablo çıkıyormuş. Çok sevinirim. Pablo çıkarsa şurayı aç. Oo, sadece Hammer kalıyor.
Lan bu psikopat Granny de bizden bir ortaya çıkmadı ya. Yarım saattir bekliyorum hayvan Granny çıkmadı hala. Bir tipini bile göremedik doğru düzgün ya. Playhouse Key, Allah cezasını versin. Senden neler istedim neler oğlum. Bir bok vermedin bana. Hay senin Vinç kol da yok. Her bok yok zaten anasını. Arkadaşlar bu video zaten 20 dakika olacak. Ben hala 40 19 dakika oldu. Birazdan videoyu kapatacağım ya. Bitiremedik arkadaşlar. Part 2 gelecek yakında. Hepinize bay bay. Abone olmayı unutma kanks.